on yedi Ekim'de Washington'da Donald Trump ve Vladimir Zelenskiy arasında yapılan görüşmeyle ilgili şok edici ayrıntılar ortaya çıktı. Birçok kaynağın da belirttiği gibi Cuma günü yapılan görüşme sırasında Trump, Vladimir Putin'in kendisine telefon görüşmesinde söylediği tezleri sürekli olarak tekrarladı. Trump, Zelenskiy'i Putin'in şartlarını kabul etmeye ikna etmeye çalıştı. Aksi halde Putin'in Ukrayna'yı yok edeceğini söyledi. Trump, Zelenskiy'e Putin'in henüz tam güçle savaşmaya başlamadığını ve Ukrayna'nın teslim olmasının daha iyi olacağını söylüyordu. Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna başkanlarının görüşmesi sık sık birbirlerinin sesini bastırmaya dönüştü ve Trump sürekli affedersiniz küfür ediyordu. En şaşırtıcı olan ise artık yalnızca kaynakların değil, Volodymyr Zelenskiy'nin de belirttiği gibi Donald Trump'ın danışmanı Steve Witkoff'un Zelenskiy'yi ısrarla ikna etmeye çalışmasıydı. Donbas'ı Vladimir Putin'e vermesini, çünkü Rusya'nın orada bir referandum düzenlediğini ve hatta bu bölgeyi kendi anayasasına dahil ettiğini söyledi. Bu yüzden Witkoff'a göre bu artık Rusya'nın toprağı olduğuna dair beton gibi bir argüman. Zelenskiy buna çok basit bir şekilde cevap verdi. Peki Ukrayna şimdi anayasasına Rusya'nın birkaç bölgesini eklerse Witkoff da Rusya'dan bu bölgeleri Ukrayna'ya vermesini mi isteyecek? Ama maalesef bu hepsi değil. Görüşmeden sonra Avrupalı müttefikler Ukrayna'ya hızlıca kamuoyu önünde destek verdi. Bu çok endişe verici bir sinyaldi. Ancak bugün endişe daha da arttı. Çünkü birkaç saygın yayın kendi kaynaklarına dayanarak Trump'ın aslında Ukrayna'dan yüz çevirdiğini yazıyor ve Zelenski'den Putin'e teslim olmasını talep ediyor. Çünkü o, savaş bittikten hemen sonra Amerikan başkanına bir ekonomik anlaşma sözü vermiş. Ben Alexey Pechii. Bugün yirmi Ekim konuyu birlikte tartışalım. Ama bu bölüme başlamadan önce lütfen bu kanala abone olun, beğeni bırakın, bu videonun altına herhangi bir yorum yazın ve mutlaka Pechii News adlı Telegram kanalıma abone olun. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberleri geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağışla maddi olarak destek olabilirsiniz. Şöyle yazıyor, kanalı destekle, Alexey Pechii. Size uygun yöntemi seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Yani dün Volodymyr Zelenskiy, Trump'ın özel elçisi Steve Witkoff'un kendisine baskı yaptığını doğruladı. Ukrayna birliklerinin Donetsk bölgesinden çekilmesi konusunda Rusya'nın Donetsk bölgesini kendi anayasasına dahil ettiğini öne sürerek bunu gerekçelendirdi. Bu arada Ukrayna Cumhurbaşkanı Trump'ın baskısı hakkında kibarca sessiz kaldı. Bu yüzden şimdilik Zelenski'nin Vitkov bölgesiyle ilgili açıklamasında kalalım, sonra konuya açıklık getireceğim. Yani yakın zamanda Washington'dan dönen Zelenskiy bugün de açıklamalar yapmaya devam ediyor. Oldukça uzun ve kapsamlı bir alıntı.
Ona, yani Witkoff'a açıkça söyledim ki bazı yanıltıcı izlenimler var. Ruslar, Donbas'taki Ruslar arasında referandum yaptıklarını ve onların Rusya'ya katılmak istediklerini öne sürüyorlar. Ama önce bir işgal vardı, sonra ise kontrolsüz ve yasa dışı bir şeyler oldu. Buna da referandum dediler. Bay Vitkov bunun anayasaya dahil edildiğini söylüyor. Bu yüzden Bay Witkoff'a bir kez daha açıkladım. Eğer yarın savaş bittikten sonra Putin kendi anayasasına başka bir şey eklerse bizim yine bir bölgeden çıkmamız gerekecek. Peki ben Ukrayna anayasasına örneğin Rusya Federasyonu'ndan iki bölge eklersem onlar da bu bölgelerden çıkacaklar mı? Görüşmelerimizden anlaşılıyor ki eğer Ukrayna tabağa konulanı, yani kötü bir toprak çözümünü kabul ederse geri kalan her şeyi de biz olmadan çözmeye çalışacaklar. Örneğin ateşkesle ilgili konuşmamızda yine Rusya'nın hikayesini anlattılar. Güya biz saldırıya hazırlanacakmışız, bize ara vermek olmazmış gibi. Diyorum ki eğer savaş gerçekten sona ererse sizinle imzaladığımız güvenlik garantilerini nasıl ihlal edeceğimizi tam olarak anlamıyorum. Örneğin Güney Kore'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden güvenlik garantileri var ve gelişmiş bir ülke oldu. Kuzey Kore ise Kuzey Kore olarak kaldı ve orada da nihai bir belge, nihai bir barış anlaşması yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği güvenlik garantilerini kim ihlal edebilir ki? Kim kendine düşman olabilir? Steve Witkoff'un sadece Rusya'nın görüşünü aktardığını, bunun kendi fikri olmadığını anlıyoruz. En azından o böyle söylüyor. Vladimir Zelenski'nin alıntısının sonu. Zelenski, Beyaz Saray'daki son Trump görüşmesinde Witkoff'un da orada olduğunu belirtti. Böyle, Putin'in Herson ve Zaporijya bölgelerinin bazı topraklarından feragat etmeyi teklif edip etmediği ya da sadece bu bölgelerde daha fazla ilerlememeye razı olup olmadığı belli değil. Ve ilginç olan şu ki, Zelenski bu soruyu hem Trump'a hem de Witkoff'a sorduğunu ancak ikisinin de cevap veremediğini söylüyor. Vitkov ve Trump, Alaska'da olduğu gibi Putin'in onlara ne teklif ettiğini yine anlamamışlar mı? Çünkü Vitkov şu anda güya Putin'in Ukrayna bana Donbas'ı versin, ben de Herson ve Zaporijya bölgelerini vereyim dediğini iddia ediyor. Ama vereyim dediğine işgalci Rus birliklerimi ele geçirilen topraklardan mı çekeceğim yoksa Rusların hiç işgal etmediği topraklara saldırmayacak mıyım? Bu yüzden o da aslında bir şey veremez. İlginç olan Vitkov ve Trump'ın bu soruya cevap vermemesi. Burada ne kastediliyor? Ve Zelenski yine de Donald Trump'ın Ukrayna'nın Donbas'tan vazgeçmesinin imkansız olduğu konusundaki tutumunu duyduğunu söyledi. Burada hemen belirtmek isterim ki şu anda neden özellikle Steve Witkoff'un dikkat odağında olduğunu açıklayacağım.
Trump ve Zelenskiy'nin görüşmelerinin ertesi sabahı Washington Post bir makale yayınlayarak Witkoff'un Zelenskiy'e Donbas'ı Putin'e bırakıp Rusya'nın parçası olarak tanımasını önerdiğini iddia etti. Rusya orada referandum yapıp bölgeyi kendi anayasasına dahil etti. Aynı haberde iddiaya göre Putin'in Donetsk bölgesi üzerinde tam kontrol karşılığında Zaporijya ve Herson bölgelerinin bazı kısımlarını vermeye hazır olduğu belirtildi. Doğal olarak anlayacağınız üzere Putin Ukrayna konusunda hiçbir şeyden vazgeçmeyi düşünmüyor. Onun tutumu hiç değişmedi. Bu sözde askerden arındırma, denazifikasyon, krizin temel nedenlerinin ortadan kaldırılması, yani Ukrayna'nın koşulsuz teslimiyeti demek. Başka bir şeyi kabul etmiyor. Bugün zaten Peskov, Donald Trump'ın herhangi bir barış çabasını umursamadıklarını açıkladı. Onlar Ukrayna'nın tamamını istiyorlar, hepsi bu. Aynı haberde Washington Post, Witkoff'un Cuma günü Ukrayna'ya, Ukrayna heyetine ve bizzat Zelenski'ye baskı yaptığını, çünkü bölge ağırlıklı olarak Rusça konuşanlardan oluştuğu için Ukrayna'nın Donetsk bölgesini Rusya'ya teslim etmesini istediğini yazıyor. Zelenski bu bilgiyi doğruladı. Vitkov, pardon Baran, orada Rusça konuşan bir nüfus olduğunu, Putin'in referandum yapıp bunu Rusya anayasasına eklediğini söylüyor. Peki, şimdi ne olacak? Demek ki diktatöre saygı gösterip herhalde Donetsk bölgesini vermeliyiz. Bugün bu konuda bir düşüncem oluştu. Witkoff'a sormak isterim. Amerika Birleşik Devletleri'nde herkes İngilizce mi konuşuyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde neredeyse tamamen İspanyolca konuşulan eyaletler yok mu gerçekten? Bunu düşünmek gerek. Ayrıca Ukrayna için iyi bir haber çıktı. Budapeşte'den başlayacak tüm sonraki müzakereleri artık Steve Witkoff değil, Marco Rubio yürütecek. Ayrıca şunu da belirtmek önemli. Trump, Putin ile yaptığı görüşmeden sonra da, Zelenski ile buluştuktan sonra da Donbas'tan taviz verilmesi konusunu kamuoyunda gündeme getirmedi. Yani bunu kamuoyunda söylemiyor mu? Kapalı toplantılarda evet ama kamuoyunda hayır. Zelenski ile görüştükten sonra Trump, tarafların mevcut cephe hattında kalmasını vurguladı ve bu pozisyon Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından da onaylandı ve desteklendi. Ama bildiğiniz gibi bir de kamuya açık olmayan bir kısım var. Financial Times'a göre Donald Trump, Cuma günü Beyaz Saray'daki gergin görüşmede Vladimir Zelenski'yi Rusya'nın barış şartlarını kabul etmeye çağırdı. Uyarıda bulunarak Vladimir Putin'in Ukrayna'nın kabul etmemesi halinde onu yok edeceğini söylediğini belirtti. Konuya yakın kaynaklara göre Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna başkanlarının görüşmesi defalarca tartışmaya dönüştü ve Trump sürekli olarak bağırıp çağırdı.
Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın cephe hattı haritalarını bir kenara attığını, Zelenski'den Donbas'ı Putin'e teslim etmesini istediğini ve Rus liderin bir gün önce dile getirdiği tezleri tekrarladığını belirttiler. Trump daha sonra mevcut cephe hatlarının dondurulmasını onaylamış olsa da bu sert görüşme, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın savaş konusundaki tutumundaki değişikliği ve Putin'in maksimalist taleplerini desteklemeye hazır olduğunu gösteriyor gibi görünüyordu. Financial Times, Zelenski ve ekibinin kaçmak için Beyaz Saray'a gittiğini yazıyor. Trump'ı uzun menzilli Tomahawk füzeleri vermeye ikna etmeye çalıştılar. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bunu reddetti. Ancak bugün Politico ve Reuters adlı iki başka yayın, Kongredeki Ukrayna yanlısı Cumhuriyetçilerin Cuma günü Zelenski'yi Trump ile görüşmekten bile vazgeçirmeye çalıştıklarını yazıyor. Putin'le görüştükten sonra bu aslında uygun bir zaman değil. Burada Financial Times'tan bir alıntı daha yapacağım. Cuma günü yapılan toplantı hakkında bilgilendirilen Avrupalı yetkililere göre Trump, Putin'in birçok tezini kelimesi kelimesine anlamış gibi görünüyor. Hatta bunlar Rusya'nın zayıflıklarıyla ilgili kendi son açıklamalarıyla çelişse bile. Örneğin Trump, Zelenski'ye Putin'in ona çatışmanın bir özel operasyon olduğunu, hatta bir savaş bile olmadığını söylediğini aktardı ve Ukrayna liderinin bir anlaşma yapması gerektiğini, aksi takdirde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacağını ekledi. Trump, Zelenski'ye savaşı kaybettiğini söyledi ve uyardı. Eğer Putin isterse sizi basitçe yok eder. Alıntı bitti. Bu an çok önemli ve Trump'ın gerçekten kapalı bir toplantıda böyle bir şey söylediğini, aynı gün Amerikan kanalı National Broadcasting Company News'e röportaj veren Zelenski'nin kendisi doğruladı ve özellikle vurguladı. Alıntı: Biz bu savaşı kaybetmiyoruz ve Putin kazanmıyor. Onun ordusu şu anda zayıf bir durumda. İşte böyle. Financial Times toplantıdaki durumu şöyle anlatıyor. Alıntı: Toplantının bir noktasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Ukrayna tarafından sağlanan Putin'in cephe haritasını bir kenara attı ve Ukrayna'daki cephe hattı haritasını tekrar tekrar görmekten bıktığını söyledi. Bu kırmızı çizgi nerede olduğunu bile bilmiyorum, orada hiç bulunmadım, dedi Trump, kaynaklara göre. Kapalı bir toplantıda Trump ayrıca Rusya ekonomisinin harika çalıştığını söyledi. Bu da onun son zamanlardaki kamuya açık açıklamalarıyla keskin bir tezat oluşturuyor. O açıklamalarda Putin'i müzakerelere çağırmış ve ekonomisinin çökeceğini belirtmişti. Ama Perşembe günü Putin, Trump'a yeni bir teklif yaptı. Bu teklife göre Ukrayna kontrolü altındaki Donbas bölgelerini Herson ve Zaporijya'nın iki güney bölgesindeki küçük topraklarla takas ediyor. Yani Rusların işgal etmediği yerler. Ama bunu öyle sunuyorlar ki sanki onlar, sanki büyük bir lütuf gibi bu toprakları veriyorlar. Ukrayna toprakları pazarlık konusu oluyor, anlıyor musunuz? Zelenski, Rusların bu bölgelerden neden vazgeçmeye hazır olduklarının hala belirsiz olduğunu söylüyor. Zaten kontrol etmedikleri bir şeyden mi vazgeçecekler, yoksa oradan kovulmaları mı gerekiyor? Ayrıca Beyaz Saray'daki tartışmalar hakkında bilgilendirilen üç diğer Avrupalı yetkili de Trump'ın toplantının büyük bir bölümünde nutuk çektiğini doğruladı. Zelenski'ye Vladimir Putin'in çatışma hakkındaki argümanlarını tekrarlayarak ve onu Rusya'nın teklifini kabul etmeye çağırarak, yetkililerden birinin söylediğine göre görüşmeden sonra Zelenski son derece olumsuz bir ruh halindeydi ve Avrupalı liderler iyimser olmasalar da bir sonraki adımları planlarken pragmatikti. Ve işte tam da bu yüzden Avrupalı liderler Ukrayna'ya desteğin devam edeceğine dair koordineli bir açıklama yaptılar. Yine de Zelenski Washington'dan döndükten sonra gazetecilere yaptığı açıklamada alıntı olarak savaşı bitirme olasılığına yaklaştık dedi. Bu, bunun kesinlikle sona ereceği anlamına gelmiyor. Ancak Başkan Trump Orta Doğu'da çok şey başardı ve bu dalgayı yakalayarak Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı sona erdirmek istiyor. Burada bir üç nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.